Ve aklınızda tutmakla ilgili sorunlar yaşadığınızı biliyorum. O yüzden bir üzerinden geçelim. Zaten bu böyle cam fanus, metal çubuk gibi şeyleri aklınızda tutmayacağınızı ben biliyorum. Ama lütfen şuna dikkat edin. Bir cisim sayıca fazla proton yüklüyse o cisim pozitif.
Hale bak. Şu sosyal medyada hesap açmanın bir yaş sınırı olmalı aga.
Doğru dedin.
Eğer cismin üzerindeki elektron sayısı fazlaysa cisim negatif yüklüdür.
Ortalık çoluk çocuk kaynıyor abi.
Yani zıt kutuplar birbirini çeker. En azından bunu aklınızda tutun lütfen.
Geçen
Ayrıca atomların birleşerek oluşturdukları molekülleri ve moleküllerin bir araya gelerek düzenlenmesiyle oluşan maddelerin özelliklerini de açıklar demiş.
bana bir çift meme verenin kırk yıl kölesi olurum yazdım, tamam mı? Annem de altına direkt şey yazmış bak. Nasıl da vefalı, nasıl da güzel bir evlat yetiştirmişsin.
Bakın buraya yazdık.
Tüm sütüm sana helal olsun kuzum.
Maddenin yapısını oluşturan atomları ve atomlar arası ilişkileri inceleyen...
Yazmış, mention'ı da sona çakmış.
Yorulmaz. Ne oldu mesela bu kadar eğlendin? Anlatsana biraz.
<laughs> Olur. Şimdi hocam bizim Oğuz geçen şey diye tweet...
Özür dilerim hocam. Müdür bey Yaprak Ayvaz'ı çağırıyor da.
Ya Yaprak Hanım, Oğuz'un ipiyle kuyuya inersen olacağı buydu. Dolabına fare konulurken sen ne diye kızı oyalarsın?
Müdür bey seni içeride bekliyor.
İyi de orası müdür beyin odası değil ki.
Topuklu ayakkabıların sana göre olmadığını düşünüyorsun. Ama içindeki prensesi ortaya çıkardığımda bana bunlarla gelmeni istiyorum ki aşık gözlerinin tam içine bakabileyim.
Yani boş sınıfın ortasında bu kutu, üstünde de bu not vardı diyorsun.
Beni çağıran kızı da her yerde aradım ama bugün nöbetçi öyle bir öğrenci yok.
Sen ne düşünüyorsun?
İlkini buldum da ikinciyi o gönderenin neresine sokacağım onu bilmiyorum.
Oğuz, bana bak lan, bu senin pisliklerinden biri değil değil mi?
Benim elle, ayakla, ayakkabıyla işim olmaz. Ben bir mesleğim dostum. Ya benim olayım başka.
Bu adam senin ayak numarana kadar bildiğine göre ciddi bir sapık olabilir. Yaprak, bundan sonra tek başına dışarı çıkmıyorsun.
Benim aklıma bir isim geliyor ama. Tuna.
Tuna.
Tuna?
Tuna.
Okula dönem ortasında kayıt yaptıran Tuna Karaman birçok gizemi de beraberinde getirmişti. Tanınmış bir ceza avukatı olan Tuna'nın babasının Tuna'nın kaydı için epey bir miktar bağış yaptığı herkes tarafından bilinen bir gerçek. Sözü geçen bir moda editörü olan annesi onun ayakkabı seçme konusundaki ustalığını da gayet iyi açıklıyordu. Yine kaderin bir cilvesi olacak ki Tuna üst katımızda babaannesiyle yaşıyor. Doğru tam. Ayakkabı ölçüsü.
Yine de onun aradığımız kişi olmadığını gösteren ufak bir detay vardı. Arkadaşlar Tuna şey...
Ne?
Şey...
Tuna şey diyecektin galiba.
Tuna mı?
İnsanların yönelimleri sizi bu kadar çok mu güldürüyor?
<clears throat> Tuna, ben şey...
Şey... Bugün söyleyebilirsin umarım. Yoksa evrim basamaklarını tırmanmanı mı bekleyeceğiz?
Ee?
Ben de öyle tahmin etmiştim. İlkel sohbetinizden de anladığım kadarıyla ucuz zevkin ürünü bu ayakkabıları benim gönderip göndermediğimi merak ediyorsunuz. Hayır, ben göndermedim.
Tuna da değilse kimdi bu sapık?
Bu kız beni sever. Bu kız beni öldürür. Bu kız bana güzel hayaller gördürür.